Milli Beka Hareketi'nden milyonluk vurgun. Adaletli bir düzen isteyen herkes lütfen videoyu beğensin. Kaç kişiyiz görelim. Evet, hep birlikte haberimizin detaylarına geçiyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı önünde toplanıp belediye bünyesinde teröristlerin çalıştıklarını iddia eden Sezen Aksu'nun evinin önünde toplanıp tehditler savunan Tarkan ve Mustafa Sandal gibi isimleri de hedef alan Milli Beka Hareketi bir yolsuzluk haberi ile yine gündeme geldi. AKP'li Metin Külk tarafından kurulan hareket, Külk ile İçişleri Bakanı Süleyman Soylu arasında yaşanan gerilimin ardından kurulan bu hareket tarafını Soylu'dan yana seçmişti. Soylu ve Külk geriliminin ardından Soylu'nun savunmacılığını üstlenen Milli Beka Hareketi Genel Başkanı Murat Şahin, Twitter hesabından 22 Ağustos 2020'de paylaştığı videoda AKP MKYK üyesi Metin Külk'ün önce kendisini arayıp tehdit ettiğini, sonra da ise yanında 5-6 kişiyle derneğe gelerek kendilerine saldırdığını iddia etmişti. Şahin, Metin Külk'e yakın bir Instagram hesabının Soylu'ya yönelik hareketlerine karşılık verdiği gerekçesiyle bu saldırının gerçekleştiğini öne sürmüştü. Olay sonrası Soylu'ya hareket eden Instagram hesabının sahibi Erdal Yılmaz ve Milli Beka Hareketi Genel Başkanı Murat Şahin'in gözaltına alındığı haberi kamuoyunda yayılmıştı. Şahin'in aracılığında polis çakarları, polis telsizleri ve kimliği bulunduğu iddia edildi. Milli Beka Hareketi ile ilgili daha önce de çeşitli konuları gündeme getiren gazeteci Erk Acarer son olarak hareketin Cizre Başkanı Halit Barkın'ın yaptığı milyonluk vurgunu Twitter hesabından paylaştığı bir tweet zinciriyle anlattı. Milli Beka Hareketi'nde milyonluk vurgun. Yine kimler kimlerle fotoğrafı. Milli Beka Hareketi Metin Külk tarafından kuruldu. Süleyman Soylu'nun eline geçti. Soylu'nun arkasından güçlerden biri daha olarak değerlendiriliyor. Genel Başkanı Murat Şahin en son Sezen Aksu'nun evinin önünde gözdağı verdiler. Öğrenci ve işçi düşmanı bir çete. Her yere yayıldılar. Şimdi Cizre Şırnak'a gidelim. Yerli ve milyon vurguna bakalım. Cizre Başkanı Halit Barkın'dı. Şu anda hem söz konusu derneğin üyelerinden hem de yöre halkından 5 milyon TL dolandırıp kayıplara karıştı. Ayrıca derneğin mallarını bile çaldı. Burası çok amelli. İki vurgun yöntemi vardı. Devletin kurumlarının yanında olduğunu söylüyor. İş imkanı sağlarım diyerek mülakat torpili parası alıyordu. 30 bin TL peşin, 40 bin iş bitince. İkinci yöntemi devlet kurumlarını da zan altında bırakıyordu. Valilik onayı ile derneğe para aktarıldığı şüphesi var. Bu paralar proje geliştirmek için veriliyordu. Barkın projelere ortak etmek için de para topluyor. İşte belgeler deyip dernek hesabından yayınlıyordu. Gizli devlet onayı onun yalancısıdır. Halit Barkın şimdi ortada yok ama devlet kurumları ile ilişkilerinin gizlenmesi mümkün değil. Şimdi burada çok amelli. Kimin yancısıydı?
Dolandırıcılık yapan devletin örgütü şeklinde derneğe para aktarıldığını evrakları ile gösteren Milli Beka Hareketi Cizre Başkanı Süleyman Soylu ile birlikte birden fazla çok kez yan yana gelmişti. Peki Murat Şahin durur mu? Arık Acarer'in iddialarına Murat Şahin Twitter'dan yanıt verdi. Bizi başkalarıyla karıştırma diyerek kişinin dolandırıcı olduğunu öğrenir öğrenmez görevden el çektirdik ve ardından kişinin hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunduk diye bir yanıt verdi.